Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle YouTube kanalımı ve yayın akışımı anlatacağım. Arkadaşlar, YouTube kanalım Furkan Jojo Gamer adlı bir kanaldır. Küçük bir kanaldır. 24 aboneden oluşuyor. Ve iki video attım 4 gün önce arda arda attım. 4 gün önce açtım bu şeyi. Ve 24 abone oldu. İlk attığım video 106 görüntülenme olmuş ve 7 like. Çok teşekkür ederim ve 2 tane yorum. Tekini Ala Geyik atmış. Başarılar ve like atmış. Çok teşekkürler Ala Geyik. Sanırsam şurada İsmet yazıyordu. İsmet arkadaşımıza teşekkür ederim yorum attığı için. Ve yayın akışımızdan bahsediyorum arkadaşlar. Yayın akışımız okullardan dolayısıyla cuma, cumartesi, pazar olarak gelecek. Kaç video atacağım bilmiyorum. Yani cuma, cumartesi, pazar çekeceğim. 3 video ya da daha fazla olacak. Bunları atacağım o gün. Daha fazla çekersem hafta içi atacağım. Ve hangi oyunları çekeceğimi söyleyeyim. Hangi oyunları gördüğünüz üzere şurada da görüyorsunuzdur. Yatak savaşları olarak işte Minecraft çekeceğim. Bunları çok izledim ben. Minecraft çekeceğim. Daha sonra dediğim gibi Zula oynarız aynı anda. Başka Saltanat oynarım. Saltanat. Metin 2'nin PvP serveri olarak Saltanat oynarım. Başka ne oynarım? Belki Far Cry'e başlarız. Far Cry 2'den itibariyle Far Cry'e başlarız. İşte 3'e falan. 2'den başlarız Far Cry öyle. Yani yorum atarsanız ben çekerim. Yani öyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve şeyler gelecek. Yani onu söyleyeyim. Böyle bilgi programları, evet bilgi programları diyorum ben. Bilgilendirme videoları. Mesela siz Zula'yı yükleyemiyorsunuz. Ben yardımcı olacağım. O şekilde. Öyle olacak. Yorum atarsınız. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizler için çabalıyorum. İyi akşamlar. İyi okullar dileğiyle. Başarılar dileğiyle. Görüşmek üzere.